Tören Birliği. Selam. Dur.
Topçular! Atış serbest!
Tüm hazırlıklarımız tamam efendim.
Askerleri bilgilendir. Dediğim gibi bugünkü savaşın kuralları yok. Kimse esir alınmayacak.
Çıkarma yapmayacakları için senin uzun menzilli toplarına burada ihtiyacımız yok Nuri. Ne düşünürsün? Saldırmalarını bekleyerek savunma tertibatı almayacağız.
Ne yapacağız?
Biz saldıracağız.
Ne der hekim? Yarası ağır mıymış?
Bilmiyorum ama kurtulması zor diyorlar.
Geçmiş olsun. Süleyman kumandan iyi mi?
Sen vurdun onu. Dur sen!
Acınız büyük. Anlıyorum.
Geri çekil.
Ben de sizin kadar üzgünüm.
Bırak! Geri çekil.
Ne diyor hekimler?
İyi değil. Hiç iyi değil dediler ama Allah'tan umut kesilmez.
Anlaşıldı. Beni iyi dinle. Bu söyleyeceklerim Süleyman kumandanın hayatı kadar mühim.
Nuri, bu senin hakkın. Musa?
Tuzağa düştük kumandan.
Ne tuzağı Musa?
Kaneva. Aubrey'i yam yaptı. Şu an düşman birlikleri Ayn El Mansur'da.